Merhaba arkadaşlar. Tekrardan yeni bir videoyla sizlerleyiz. Evet dostlar. Hemen hemen yerimizi bitirdik sayılır. Kuşlarımızı da indirdik aşağıya. Ufak tefek işlerimiz kaldı ama çoğu bitti sevgili dostlar. Şimdi şöyle bir kapımızı açalım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çoğu işlemimizi bitirdik. Havalandırmamız, ışıklandırmamız hepsini arkadaşlar bitti sayılır. Şöyle kuşlarımızı da yakından bakalım dostlar. Evet, burada gördüğünüz gibi salmalar alacağız bunları. Bir ense lambası geçtik. Sevgili dostlar. Yorulduk biraz ama değdi arkadaşlar. En sonunda taşıyabildik. Şöyle gördüğünüz gibi gene bu taraflar kafes olmaya devam edecek. Sevgili dostlar. Evet. Şurası toparlanacak arkadaşlar. Gece lambamız falan hepsini taktık. Şu kabloları toparlayacağız. Şöyle burayı da kullandığımız ilaçlarımızı koyduk. Şu alt tarafa masamız gelecek. Burada böyle dolaplarımız var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi kullanmamız gereken ürünler. Evet dostlar, hemen hemen olayımız bu. Şöyle kafeslerimiz gene bunların altına dizilecek. Bu duvara komple kafeslerimiz gelecek. Karşı duvara gene salmalarımız yan yana devam edecek. Dediğim gibi yorulduk ama değdi. Temiz bir ortam sağladık. Havamızı, havalandırmamızı da ona göre yaptık. Herhangi bir sorun teşkil etmedi. Sadece nemde ufak bir yükseklik var. Onu da en kısa zamanda ben düşüreceğim arkadaşlar. Birkaç bir şey yapmam gerekiyor. Ondan sonra onu da yoluna koymuş olacağız. Kuşlarımız herhangi bir yabancılık çekmedi dostlar indirdiğimde. Gördüğünüz gibi cıvıl cıvıl hepsinin neşesi yerinde. Şu grup yeni eklendi arkadaşlar. Sağ olsun bir tane abimiz yeni bir yer kurmuşsun dedi ve bize hediye etti bunları. Şu iki grubu biz seçtik arkadaşlar. Alttakiler dişilerimiz. Şöyle buradakiler de erkeklerimiz arkadaşlar. O şekilde bir hediyede bulundu. Dediğim gibi buralar toparlanacak dostlar.
Güzel. Aynı zamanda arkadaşlar şu iki duvarımızı, şu duvarla buradaki duvarı özel bir boya ile boyadık. Altına bir malzeme sıktık. Küf giderici diye. Gerçi ben de küf, rutubet, nem, yani rutubet falan yok dostlar ama biz gene de önlem amaçlı iki duvarımızı arkadaşlar özel bir boyayla boyadık. O yüzden hiç koku moku da yok içeride. Buradaki duvarlarımızı zaten biz ördürmüştük arkadaşlar. O yüzden onlarda sıkıntı yok ama bu iki duvarımızı hiçbir şey olmamasına rağmen önlem amaçlı biz gene özel antibakteriyel bir ürünle boyadık. Ve altına da küf ilacımızı sıktık dostlarım. Şöyle göstermek gerekirse olay bu şekilde dostlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi üretimhanenin son hali bu. Sadece kablolarımızı toparlayacağız. Ondan sonrasında işlemimiz bitmiş olacak. Ek kafeslerimizi dizip sezona hazırlanacağız dostlarım. Umarım hayırlısı olsun. Güzel bir ortam sağladık. Hava gayet, içerideki hava gayet güzel, temiz, hijyen bir ortam sağladık. Yeni gelen kuşlarımıza ense damlalarını geçtik. Virkonladık arkadaşlar her yeri. Dezenfekte işlemimizi de bitirmiş olduk. Dediğim gibi şu iki grup arkadaşlar hediye geldi bize. Kusura bakmayın, çok yorgunum. Üstümüz başımız dağıldı. Tek başımıza günlerdir, 2-3 gündür arkadaşlar burayla ilgileniyorum. En sonunda bitirdik ve güzel bir yer sağladık kendimize. Bundan sonraki videolarımızda arkadaşlar daha sık atmayı düşünüyorum. Çok ufak birkaç işlemim kaldı. Ondan sonra artık rahatız arkadaşlar. Yemlerimiz falan gelecek. Yemlerimiz de çünkü azaldı. Ondan sonrasında kuşlarımızı salmalarda güzel bakımını sağlayıp Eylül sonu gibi de arkadaşlar kuşlarımızı tekleyeceğiz, erkeklerimizi ve ardından da eşleşme işlemlerine başlayacağız. Bunları da tek tek birer birer sizlerle paylaşacağım. Şimdilik kısa bir video olsun. İlerleyen zamanlarda artık rahatız dostlar. İlerleyen zamanlarda da videolarımız daha uzun tabii ki olacak. Bugünlük herkese hoşça kalın diyorum. Yeri görmeniz açısından böyle kısa bir video çekeyim dedim dostlarım. Bundan sonra inşallah daha güzel, daha sık videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.